Merhaba, ben Aylin Yılmaz. Bugün sizlere Necdet Levent'in Özlem adlı eserinde bulunan teknik güçlüklerden ve alternatif çalışmalardan bahsedeceğim. Öncelikle sizlere Necdet Levent'ten bahsetmek istiyorum. Yunanistan'ın Mora Yarımadası'nda oturmakta olan ailesinin Selanik'e, oradan da İzmir'e göçmesinden sonra Necdet Levent, 26 Aralık 1923'te İzmir'de dünyaya gelmiştir. Ailesinin ve ağabeyinin sonradan Aydın'a yerleşmesi nedeniyle ilk ve ortaokulu Aydın'da okumuştur. Baba evinde piyano olan, kardeşlerinin de müzik aleti çalıyor olmalarından dolayı besteci, müziğe karşı olumlu bir ortamda büyümüştür. İlkokulda öğretmeniyle başladığı mandolinde yüksek seviyelere kısa sürede tırmanmasıyla müziğe olan yeteneği anlaşılmıştır. Ortaokuldayken Ankara Musiki Muallim Mektebi'nden mezun olmuş, daha bilgili ve yetenekli müzik öğretmenleriyle görüşme fırsatı bulması nedeniyle sonrasında klasik batı müziği ve keman ile ilgili daha çok bilgi edinmiş ve müziğe olan ilgisi daha da çok artmıştır. Burada Necdet Levent'in Özlem adlı eserini görmekteyiz. Eserde gördüğünüz işaretlemeler eserin içerisinde bulunan teknik güçlüklerdir. Toplamda 6 tane teknik güçlük bulunmaktadır. Burada teknik güçlüklerin ve alternatif çalışmaların notalarını görmekteyiz. Yukarıda gösterilen teknik güçlük sağ eldeki bağdan kaynaklanmaktadır. Öğrenci ilk önce sağ eli bağsız, daha sonra sol eli bağsız seslendirdikten sonra iki eli de bağsız bir şekilde seslendirmelidir. Sonrasında yukarıda verilen kademeli çalışma seslendirmelidir. Şimdi ise teknik güçlüğü ve bu teknik güçlük için yazılan alternatif çalışmaları uygulamalı olarak izleyelim.
İkinci teknik güçlük, sol eldeki 4 ve 1 numaralı parmak geçişinden kaynaklanmaktadır. Önerilen alternatif sekvans çalışması sol elde istenilen başarı düzeyine gelinene kadar tekrar edilmelidir. Şimdi ise teknik güçlüğümüzün ve alternatif çalışmamızın uygulamalı olarak videosunu izleyelim. Üçüncü teknik güçlük, öğrencinin sağ ve sol eldeki önceliği anlamakta zorlanmasıdır. Yukarıda verilen çalışmada öğrencinin verilen notaları dörtlük olarak, sonrasında ikilik olarak seslendirerek rahat bir şekilde önceliği anlaması hedeflenmiştir. Şimdi ise teknik güçlüğü ve alternatif çalışmamızı izliyoruz. Dördüncü olarak sağ eldeki 16'lık notalar eser içerisinde iki ölçüde kullanılmıştır. Alternatif çalışma olarak yazılan sekvans, sağ elde istenilen başarı düzeyine gelinene kadar tekrar edilmelidir. Videomuzu uygulamalı olarak izliyoruz. Beşinci teknik güçlük, üçüncü teknik güçlük ile benzerlik göstermektedir. Teknik güçlük öğrencinin sağ ve sol eldeki önceliği anlamakta zorlanmasıdır. Yukarıda verilen çalışmada öğrencinin verilen notaları dörtlük ve sonrasında ikili olarak seslendirerek rahat bir şekilde önceliği anlaması hedeflenmiştir. Uygulamalı olarak izliyoruz.
Altıncı teknik güçlük ise sağ elde bulunan 4, 2 ve 5 numaralı parmakların geçişinden kaynaklanmaktadır. Verilen alternatif çalışmadaki sağ el geçişleri önce ikilik notalar, sonrasında dörtlük ve sekizlik notalar ile seslendirilmelidir. Uygulamalı olarak izliyoruz. Son olarak yedinci teknik güçlük sağ eldeki bağdan kaynaklanmaktadır. Öğrenci ilk önce sağ eli bağsız, daha sonra sol eli bağsız seslendirdikten sonra iki eli de bağsız bir şekilde seslendirmelidir. Sonrasında verilen kademeli çalışma seslendirilmelidir. Uygulamalı olarak izliyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.